Herkese merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatyalı çıtçıt tokamın tarifini göstereceğim. bir nokta altmış, bir nokta altmış tığım var. Makasım, altı santimlik bir çıtçıt tokanın üzerine çalışacağım. Siz daha küçüğüne de yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Mint yeşili kullanacağım tokamı kaplamak için. İpimi bu şekilde katladım ve bir düğümle kilitledim. Birazcık gevşetiyorum. Şuradan batıyorum. Bu ipi yukarı aldım ve bir tane zincir çektim. Şimdi yanına sık iğne yapacağım bir tane. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi dört tane zincir çekip karşı tarafa geçiyorum. üç, dört. Şu ipi de tutuyorum. Buraya bir sık iğne yaptım karşıya. Bu ipi de içeride yürütelim kızlar ve sık iğneler örerek devam edelim. Zaten tokanın kaplanmasını daha önce göstermiştim. YouTube'da da bir sürü videosu vardır muhakkak. Bu şekilde sık iğneler örerek tokamı kaplayacağım. Evet, tokamı sık iğnelerle kapladım. Şimdi ipimi tığa doladım. Şurada zincir çektiğimiz yerin altına batıyorum ve buraya çakma trabzan yapıyorum. Dolduracak kadar. Tokanızın büyüklüğüne bağlı. Şimdi bir tane yaptım. iki, üç ve dört. dört tane yeterli benim tokam için. Şimdi kenarlarına fırfırlık vereceğim. İsterseniz verip isterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Sade isterseniz. İki zincir çekiyorum. İlk sık iğnemin üstüne battım ve ilmek kaydırma yaptım.
İki tane zincir çektim. Bir tane zincir atlıyorum. Bir sonraki zincire batıp ilmek kaydırma yapıyorum. İki zincir çektim. Bir zincir atladım. İkinci zincire, yani sık iğnenin üstüne battım ve ilmek kaydırma yaptım. İki zincir, bir sık iğne atlıyorum. İkincisine ilmek kaydırma, yani kapatma yapıyorum. Bu şekilde şu ip arkadaki, bu şekilde bütün tokanın kenarlarını kaplayalım. Şimdi bu tokanın ön kısmında kızlar bir tane zincir atlayıp yapmayacağım. Bakın şuraya, buraya yaptım ya. Hemen yanındakine yine yapacağım. Çünkü dönme yeri olduğu için fırfırlık verememiş oluyor. Bir tane atlayıp yaparsam. Şimdi bir tane yaptım, normal devam ediyorum. Bir tane atladım. Aynı şekilde devam edeceğim. Ve şimdi sonuncu tokanın arka kısmına da yaptım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kestim. Bu içeride yürüttüğümüz ipi keselim. Bunu da şuradan papatya yapıştıracağımız yere çekelim. Bakın buraya papatya yapışacak. Bu, bu ipi de yapıştıracağız sökülmesin diye. Bunu da kısalttım.
Şimdi şöyle koyu sarıyla papatyamın ortasını yapacağım. Sihirli halka yapıyoruz. Parmağıma doladım. Tığımla bakın şuradan batıyorum. Buradaki ipi çıkardım ve bir zincirle bunu buraya sabitledim. Şimdi bu sihirli halkamın içine beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimi çekiyorum ve sihirli halkamı sıktım, küçülttüm. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin üstüne batıyorum. İki gözünden de geçtim ve ilmek kaydırma ile bunu buraya kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Papatyamın orta gövdesi bu. Şimdi papatyamı yapacağım ekru ile ama önce silikon tabancamı çalıştırdım, ısınsın. İpimi şöyle katladım. Buradan batıp bir zincirle sabitledim. Biraz ipimi açtım, gevşettim. Sarı yaptığım gövdeyi alıyorum. Hemen bakın ipi kesmişim ya. Hemen altına batıyorum. Ve bu beyazı yukarı çıkartıyorum. Şimdi bu iki ipi de içeride yürüteceğiz. Bir tane zincir çektim. Bunu buraya sabitledim. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İpimi tığa doladım. Bakın az önce battığım yere değil, hemen bir sonraki sık iğnemin içine batıyorum. Battım. Bu ipleri de üstünde tutuyorum. Ve buraya üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. üç kere de çektiğim üçlü trabzan yaptım. Aynısından bir tane daha yapıyorum. İpimi tığa doladım. Aynı battığım yere battım ve buraya üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yani trabzanları yaptığım yere tekrar batıyorum ve buraya ilmek kaydırmayla bu ipi kapatıyorum. Bakın papatyamın ilk yaprağı. Şimdi aynısından dört tane daha yapacağız. beş yapraklı bir papatya yapıyorum ben. Dilerseniz sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıp altı yapraklı da yapabilirsiniz.
üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İpimi tığa doladım. Bir sonraki sık iğneme geçiyorum. Buraya battım. Bu ipi çektim ve buraya bir, iki ve üç kere de çıktım. Üçlü trabzan yaptım. Aynısından bir tane daha ipimi tığa doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki ve üç. üç kere de çıktım. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere batıyorum ve kapatma yapıyorum. Yani ilmek kaydırma. Hemen bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi tığa doladım. Bir sonraki sık iğnemin içine battım ve bir, iki, üç kere de çıktım. Üçlü trabzan yaptım. İpimi tığa doladım. Aynı göze battım. bir, pardon, bir, iki, üç kere de çıktım. Üçlü trabzan yaptım. Yine üç zincirimi çekiyorum. Aynı göze batıyorum ve kapatmamı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çek. İpimi tığa doladım. Bir sonraki sık iğneme battım. bir, iki ve üç kere de çıktım. Üçlü trabzan yaptım. Aynı göze tekrar bir, iki, üç kere de çıktım. Üçlü trabzan. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı sık iğnenin içine ilmek kaydırma yani kapatma yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi tığa doladım. Son sık iğnemin içine batıyorum. Ve buraya da iki tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, aynı göze battım. bir, iki ve üç kere de çektiğim üçlü trabzan. Şimdi üç tane zincir çekelim. Bakın ilk başladığım yere batıyorum. İlk başladığım papatyanın dibine batıyorum ve ilmek kaydırmamı buraya yapıyorum. Bakın bir ipimi kaydırdım. Şimdi bir tane zincir çektim ve ipimi kestim. Bu ipleri de keseceğim. Şöyle hepsini beraber kısalttım. Bakın beş yapraklı papatyam bu şekilde. Silikon tabancam ısınmış. Hemen tokamı aldım. Bakın şuraya silikon sıktım.
Tokamı da e, papatyamı aldım. Bir tane yaprağını şu boşluğa veriyorum. Hep o şekilde yapıştırıyorum ben. İpler de silikona yapışacak şekilde tuttum ve iplerimi de yapıştırdım. Bastırıyorum iyice. Yapıştı. Arkası da böyle. Papatya tokamın tarifi bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Düşüncelerinizi de yoruma belirtebilirsiniz yorumlarda. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi günler.